Uluslararası medya kuruluşları 21 Haziran'da yürürlüğe giren Uygur Zorla Çalıştırmayı Önleme Yasası'nın ABD şirketleri ve tüketicileri üzerinde önemli ölçüde etkisi olabileceğini ortaya koydu. New York Times 23 Haziran'da ABD hükümetinin Çin rejimi tarafından Doğu Türkistan'daki Uygurlara uygulanan sistematik soykırımın nedeniyle aldığı Uygur Zorla Çalıştırmayı Önleme Yasası'nın Doğu Türkistan'daki ham madde kullanımı da dahil olmak üzere dünyadaki birçok ürünü etkileyebileceğini öne sürdü. Tedarik zinciri teknoloji şirketi Altana AI'nin CEO'su Evan Smith'e göre dünyadaki alım-satım veya üretimle uğraşan 10 milyon şirketten yaklaşık 1 milyonunun bahse konu yasadan etkilenebileceği tahmin ediliyor. TikTok farklı ülkelerde birçok güvenlik ihlali problemiyle gündeme gelmişti. En son Çin'in TikTok uygulaması aracılığıyla Amerikan vatandaşları hakkında veri topladığı ortaya çıktı. BuzzFeed News'in yayınladığı bir rapora göre Çin merkezli platform çalışanlarının en az birkaç ay boyunca ABD kullanıcılarının verilerine tekrar tekrar eriştiğini iddia etti. Bu veri ihlaliyle ilgili platformun amacının ne olduğuysa tartışma konusu. Çin'den zaten sansürlerle boğuşan internet için yeni bir sansür kararı daha geliyor. Çinli yetkililer sosyal medya platformlarını herhangi bir kullanıcı yorumunu kontrol etmeye veya zararlı kabul edilenleri yayınlamadan önce sansürlemeye zorlayabilir. Yeni yönergeler dünyanın en katı kurallarının halihazırda yürürlükte olduğu bir ülkede daha fazla sansür uygulanması ile ilgili endişeleri arttırdı. Pakistan, Çin'den Taimur adlı ikinci fırkateyni teslim aldı. PNS Taimur, Çin'in Pakistan donanması için inşa ettiği 4 tip A054 AP fırkateyninin ikincisi. Diğer teslim edilmesi beklenen iki fırkateynin Çin'de yapım aşaması ise devam ediyor. Fransa'da 3 büyük enerji şirketi Fransızlara enerji tüketimlerini derhal azaltma çağrısında bulundu. Bildiride ayrıca bazı Avrupa ülkelerinde halihazırda sert tedbirler alınmasının yanı sıra iklim koşullarının ve kuraklığın hidrolik enerji üretimine etkisine değinildi. ABD basınında yer alan haberlere göre Chicago'da hafta sonu birden fazla silahlı saldırı meydana geldi. Saldırılarda aralarında 5 aylık bir bebeğin de olduğu 4 kişi hayatını kaybetti, 16 kişi ise yaralandı. Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen Türk Dünyası Çocuk Şenliği farklı coğrafyalardan gelen Azeri, Uygur, Kırgız, Gagavuz ve Türkmen çocuklarının da katılımıyla adeta kültür harmanına döndü. Yöresel kıyafetleriyle sahneye çıkan Azeri, Uygur, Kırgız, Gagavuz ve Türkmen çocuklar folklor gösterilerinin yanı sıra söyledikleri şarkı ve şiirlerle büyük beğeni topladı.